Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, Bir Demet Gül 40 Hadis isimli eserimizin 28. hadisi şerifiyle birlikteyiz. İmam Buhari Hazretlerinin sahihlerinde, İmam Nesai ve İbn-i Mace Hazretlerinin sünenlerinde yer alan hadis-i şerifimizin metni şöyle. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah Resulü aleyhisselam şöyle buyurdular. Kulu veşrabu, yiyiniz, içiniz. Velbesu ve tesaddaku, elbiseler giyiniz ve tasadduk ediniz. Fi gayri israfin, israf etmeksizin bunları yapınız. Ve la mahiletin, ve bir de kibir ve gurura kapılmadan yiyiniz, içiniz, elbiselerinizi bu minvalde giyiniz ve tasadduku Allah yolunda harcamayı böyle yapınız. Ve kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma kullu mâ şi'te velbes mâ şi'te, daha doğrusu kul mâ şi'te velbes mâ şi'te mâ ahta'etke isnetâni serafun ev mahiletun. İbn Abbas radıyallahu anhuma da değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselam'ın bu hadisi şerifinden hareketle şöyle bir açıklama yapıyorlar. Dilediğinden ye, dilediğinden giy. Fakat israf etmeksizin ve bir de seni hataya düşürmeksizin yemeni, içmeni, giymeni bir gurur, kibir, bir hata vesilesi yapmadan dilediğinden yiyip dilediğinden içebilirsin buyurmuşlar. Çağımızın en büyük, en hastalıklı başlıklarından bir tanesi israf değerli kardeşlerim. Ayet-i Kerime'de Yüce Rabbimiz İsra suresinde Estağfirullah innel mübezzirine kânû ihvâneşşeyâtîn buyuruyorlar. Mübezzir Saçıp savuran demektir. İsraf eden kimseler. Mübezzir kelimesini innel müsrifine diye alimlerimiz tefsir etmişler. Yani israf edenler şeytanların kardeşleridir buyuruyor Rabbimiz. Çünkü şeytan ne yaptı? İmanını israf etti, ibadetini israf etti, ahlakını israf etti ve her şeyde imanda, ibadette, ahlakta, her konuda aşırı davranmayı kendisi bir defa seçti. Bunu da sürekli insanlara emrediyor. Emrederek bir gidişatla gidiyor. O yüzden şeytanın kardeşi olmamak için israf bizim gözümüzde bir felaket kabul edilmeli. Hangi konuda olursa olsun. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam ayet-i kerimeler efendim kulu veşrabu ve la tusrifu, yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz. Bunları söylerken biz sanki ekmek israfını, su israfını sadece böyle günlük yediğimiz içtiğimiz şeylerde bir takım israfların olduğunu düşünüyoruz. Evet, bunlar doğrudur. En çok israf da yemede içmede yapılıyor veya giyim kuşamda yapılıyor. Ondan dolayı ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler yemeyi, içmeyi, giymeyi israfta dikkat çekilecek başlıklar olarak zikretmişler. Ama israf sadece yemede içmede olmaz. Sadece giymede olmaz. Biz buna şöyle diyelim. Tüketim ve israf konusuna Efendimiz Aleyhisselam bu hadis-i şeriflerinde dikkat çekiyorlar. Devamında da hani yeme, içme, giyinme bunlardan bahsettiği bir cümlede Efendimiz tasadduktan bahsediyorlar. Sadaka vermek. Sadaka verin, israf etmeyin ve kibire kapılmayın. Yani böyle çok şatafatlı sofralar, yemeler, içmeler, elbise giyiyoruz. Bizim giydiğimiz bir elbisenin ederi, bedeli yüzlerce, binlerce insanın giyeceği elbiseye bedel mesela. Böyle bir lüks, kibir, şatafat, bunları yapmayın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Peki israf nedir kardeşlerim? İsrafı bir tarif edelim. İsraf haddi aşmak demek, hata etmek demek, kastı aşmak demek, efendim boşa harcamak, aşırı sevgi, hırs, tamah, açgözlülük, düşkünlük, tiryakilik, aşırılık gibi anlamlara geliyor. Biz bunu inancımızda, söz ve davranışlarımızda maddi ve manevi her türlü aşırılığı ifade için kullanıyoruz. Ayet-i kerimelerden, hadis-i şeriflerden hareketle. İşte bahsettiğimiz gibi daha çok mal veya imkanların meşru olmayan amaç ve ölçülerde saçılıp savrulması şeklinde anlaşılıyor. Daha çok mal israfı anlaşılıyor ama gerek inanç, gerek söz, gerekse davranıştaki maddi manevi her türlü aşırılığa israf deniliyor.
Efendim, konuşma dilimizde biz mesela zaman israfından bahsetmemiz gerekiyor. Para israfından bahsetmemiz gerekiyor. Yemek israfından, yani bütün bunların hepsini ayrı ayrı konuşmamız lazım. Bir de bütün bunların bir araya toplandığı ömür israfından bahsetmemiz gerekiyor. Ömür sermayesi de ellerimiz arasından sıyrılıp gidiyor. Bütün bu zaman, para, yemek, bu alanlarda giyim, kuşam, bunlarda yapılan israf ömür israfına da sebep oluyor kardeşlerim. İsrafı şöyle toparlayabiliriz. Diyebiliriz ki aşırı, yersiz ve boşa harcanmış her şey israf başlığı altına girer. Tekrar edelim. Aşırı, yersiz ve boşa harcanmış her şey israf demektir. İsrafın iki boyutu var kardeşlerim. Birincisi pratikteki eylemsel boyutu, birisi de duygusal boyutu. Yani bizim düşünce dünyamıza bakan tarafı. Şimdi insanın kibir ve gururla hareket etmesinden dolayı o iç alemindeki kibir ve gurur gibi duygusal boyutlardan dolayı insan israfa ve aşırı harcamalara yöneliyor. Yani kibir neye sebep oldu? Gösteriş yapacağız. Gurur, efendim insanlar ya bak şöyle şöyle yaptı desinler gibi kibir ve gurura düşmek insanı aşırı harcamaya sevk ediyor kardeşlerim. Kibir sahibi insan da efendim ölçü ve sınır tanımıyor. Her şeyde ideal ölçülerin dışına çıkıyor. Doğal olarak aşırılığa ve israfa kaçmış oluyor. Yani adamın saatine bakıyorsunuz, bir saat. Saatin kastı nedir? Bize zamanı göstersin. Cep telefonumuzun kastı nedir? Biz arayalım, ulaşalım, aradıkları zaman bize ulaşsınlar. Ama öyle modeller kullanıyoruz. Öyle efendim insanlara gösteriş veya bir benim param var. Efendim dolayısıyla bir gurura kapılarak harcamalar, aynen öyle.
Aç kalıyor, telefonu geri arıyor. Aç kalıyor, telefonu geri arıyor.
Bu nedir kardeşlerim? Kibir ve gurur insanı aşırılığa, israfa sevk eder. Başka, haddinden fazla sevmek, bir şeye aşırı düşkünlük, tiryakilik, işte bu sigara tiryakiliğinden tutalım, artık yanlış olan, yasak olan ne varsa hepsini aşırı tiryakilik, açgözlülük ve doyumsuzluk gibi duygularda insanı aşırı tüketime ve sınır tanımamazlığa götürüyor. Bunların hepsi de israfa insanı sevk eden duygular olarak karşımıza çıkıyor. Estağfirullah. Kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahul azim. Araf suresinin 31. ayet-i kerimesinde Rabbimiz yiyiniz, içiniz, İsraf etmeyiniz. Çünkü Allahu Teala israf edenleri sevmez. Hangi konuda olursa olsun Allahu Teala israf edenleri sevmez. Bu ayet-i kerimeden anlıyoruz ki bir defa yenmesi helal olmayan şeyler yeniliyorsa bu da israf demektir. Yani adam affedersiniz domuz eti yiyor, içki içiyor. Bunlar da israfın alası demektir. O zaman yani haram olan şeyler zaten külliyen israf, helal olan şeylerin de aşırı kısımları bunlar da israfa giriyor. Allahu Teala da gerek yemede, gerek içmede, gerek giyim kuşamda, gerek sözlerimizde ve davranışlarımızda aşırılıklarımızı, ifrat ve tefritleri israf olarak görüyor ve israf edenleri sevmediğini ifade ediyorlar. Bazı ayet-i kerimelere bakıyoruz değerli kardeşlerim. Kişinin kendisine ait veya sorumluluğu altında bulunan her türlü mal, nimet ve imkanları gereksiz ve boş yere harcaması da israf kategorisinde değerlendiriliyor. Furkan suremizin 67. ayet-i kerimesine bakalım kardeşlerim. Rahman'ın o has kulları harcadıkları zaman ne israf ederler ne de kısarlar. Bu ikisinin arasında orta bir yol tutarlar. Hani ifrat ve tefrit. Ne çok böyle düşkünlük ne de çok aşırılık. Bu ikisi de dinimize göre israf. Bazen oluyor ki aileler geliyor kardeşlerimiz. Ya işte diyor hocam benim eşim o kadar böyle cimrilik derecesinde kısıyor ki artık ne karnımız doyuyor ne efendim üstümüze giyecek bir şey bulabiliyoruz. Toplum içine çıkamayacak durumdayız. Ama işin tuhafı elimizde imkanlarımız da var. Hani imkansızlıktan dolayı değil, imkan varken ne yemeği doğru düzgün becerebiliyoruz, ne giymeyi, ne içmeyi, ne de yaşamayı. Bu da yanlış kardeşim. Yani Cenab-ı Hak bir nimet verdiyse insanların hayatını devam ettirecekleri aşırılık ve savurganlık olmaksızın çok cimrilik de yapmadan ne yapacağız? Hayatımızı devam ettireceğiz. Evet, israf etmezler ifadesi ayet-i kerimede uygun olmayan yerlere harcama yapmazlar, yerli yerince harcarlar anlamına geliyor. Kısmazlar ifadesini zikrettik ayet-i kerimede. Hak ve uygun olan yerler için kısmayıp gereken harcamayı yaparlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın mesela hayatına bakalım. Sahabe-i kiram efendilerimizin hayatına bakalım. Yerinde, zamanında bütün varını bile harcaması israf olarak görülmemiş. Mesela Hazreti Ebubekir Efendimiz ne var ne yok malının hepsini Allah Resulü Aleyhisselam'a getirmiş. Ya Resulallah bunu Allah-u Teala'nın yolunda infak et. Hepsini veriyorum. Şimdi normal şartlar içerisinde bir insanın her şeyini vermesi doğru değil.
Ama öyle istisnai durumlar oluyor ki İslam'ın varlık yokluk mücadelesiyle efendim karşı karşıya kalıyorsunuz. O zaman neyiniz var neyiniz yok ortaya dökeceksiniz. Şimdi biz Çanakkale'de ne yaptık? Yani cebimizdeki son kuruşa kadar, ekmeğimizin son lokmasına kadar, suyumuzun son damlasına kadar vatana, bayrağa, millete, dinimize, milli manevi değerlerimize harcadık. Harcamamız gerekiyor. Çünkü vatan gitti mi geriye hiçbir şey kalmaz. Varlık yokluk noktasına geldiğimiz zaman her şey harcanabilir. Ama böyle bir durum yok. Efendim ben her şeyimi vereyim, ben de perişan olayım, eşimi, çoluğumu, çocuğumu da perişan edeyim. Dinimiz böyle bir harcamayı doğru görmüyor kardeşlerim. Evet, bir yorum da şöyle: doğru ve meşru yerlere de işte harcamış olsak, haddinden fazla yapılan harcamalar, miktarı ne olursa olsun yanlış yerlere yapılan harcamalar israf olarak alimlerimiz tarafından açıklanmışlar. İfrat ve tefride kaçmadan değerli kardeşlerim, meşru yolda aşırı harcamalarımız ifrat, harcama yapılması gerekirken aşırı kısmalarımız da tefrit kısmını oluşturacak. Bu iki uçtan da uzak durarak orta yollu bir ümmet olmanın gereğini yapmak durumundayız. Bunu neye göre belirleyeceğiz? Harcamalarımızdaki ifrat ve tefrit boyutuna varmasın. Bu ölçü neye göre olacak? Dinimizin koyduğu ölçüler var, aklımızın yönlendirmeleri var. Bir de örfün belirlediği ideal ölçüler ve sınırlar var. Bunları aşmamak gerekiyor. Her konuda olduğu gibi harcamalarda da itidalli olmak, orta yolu ideal olanı bulmak ve bu yönüyle infakta Rabbimizin razı olacağı en mükemmel standartları yakalamak durumundayız. Efendimiz Aleyhisselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlar değerli kardeşlerim. Her işte orta bir yol izleyin, orta bir yol izleyin ki hedefinize ulaşabilirsiniz. Hayrul umuri evsatuhâ. İşlerin en hayırlısı orta halli olanıdır. Aşırılıklardan, ifrattan, tefritten uzak olanlarıdır. Evet değerli kardeşlerim, şimdi kemmiyet ve keyfiyet dediğimiz o ideal olan ölçüyü belirlemede iki ana başlığımız var. Kemmiyet ve keyfiyet. Keyfiyet nedir?
Davranışın ortaya konma, sergilenme biçimidir. Yani kardeşimiz bir yemek verecek fakire fukaraya, ne yapıyor? Bütün basını topluyor oraya. Hani herkes fotoğraf çeksin, herkes kameralara alsın. Ya ana haber bültenlerinde bir çıkalım şöyle boy gösterelim canım. Binlerce insana da yemek verdi. Bu doğru mu kardeşim? Bu yanlış. Bu insanları rencide ederek ya vereceğimiz 3 kuruşluk bir şey böyle adama göstere göstere adamın efendim canını yaka yaka onu rencide ede ede al bakalım hadi benden sana böyle bir şey. Yani sanki böyle kendimize ait bir şey. O da bize emanet. Rabbimiz efendim onu kazanma imkanı Rabbimiz verdi bizlere. O zaman Rabbimizin emanetini böyle insanlara verirken kendimizde bir varlık görerek, başkalarını küçük görerek bunu yapmamamız lazım. Kemmiyet ise yaptığımız harcamalarda ölçü ve miktara riayet etmemiz gerekiyor kardeşler. Evet. Peki harcamalarımızda kendi şahsi harcamalarımıza sözü getirelim. Şimdi bizim zaruri harcamalarımız var. İhtiyaçlarımıza binaen harcamalarımız var. Ve bir de güzellik olsun, daha iyisi olsun diye yaptığımız harcamalar var. Şimdi bunlara biz dini literatürde zaruriyat, haciyat ve tahsiniyat diyoruz. Yani bir insanın yaşayacağı kadar yiyip içmesi nedir? Zaruridir. Bundan taşınırsak, hastalığa bir yakalansak, ölsek Rabbimiz bunun da hesabını bize sorar. Zaruri olarak yiyip içmek durumundayız. Ama diyelim sevdiğimiz bir yemeği, işte kimisi tatlı seviyor, kimisi tuzlu seviyor, kimisi işte bizim yöresel diyelim hingeli seviyor, kimisi köfte seviyor, kimisi bilmem ne seviyor. O sevdiği şeyleri yiyorsa bu tahsiniyat cinsinden şeyler. İsrafa kaçmadan.
Aklıma geldi.
Ha. Bir de ne var kardeşlerim? Bir de bu haciyat cinsindendir. Bir de tahsiniyat var. Efendim tahsiniyatta da yani giyiyorsa en güzelini giysin, yiyorsa en güzelini yesin. Ama burada da yine israfa kaçmadan, ölçüyü elimizden bırakmadan itidalli ve dengeli bir şekilde bu işi götürelim. Şimdi Araf suremizin 31. ayet-i kerimesini birkaç ayet-i kerimemizi okuyalım. Konumuzla ilgili sohbetimizi toparlayalım kardeşlerim. Ey Adem oğulları! Her mescide gelişinizde güzel elbiselerinizi giyerek gelin. Yiyin için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah müsrifleri, israf edenleri sevmez. Bakara suremizin 168. ayet-i kerimesinde ey insanlar!
Yeryüzündeki temiz ve helal şeylerden yiyin. Şeytana ayak uydurmayın. Onun adımlarını takip etmeyin. Zira o sizin için apaçık bir düşmandır buyruluyor. İsra suremizin 26, 27 ve 29. ayet-i kerimelerinde yakınına, düşküne, yolcuya hakkını ver. Elindekilerini saçıp savurma. Saçıp savuranlar şüphesiz şeytanlarla kardeş olmuşlardır. Şeytan ise Rabbine karşı çok nankördür buyruluyor. Eli sıkı olma, büsbütün eli açık da olma. Sonra kınanır, kaybettiklerinin hasretini çeker durursun buyruluyor. O zaman şöyle toparlayalım. İsrafı belirleyen kıstaslarımız dini ölçülerimiz olmalı. Milli ölçülerimiz, toplumsal, ailevi, mesleki temel rollerimizi hakkıyla ifa için kaynaklarımızın istihdamını, elimizde bulunmasını ve harcamalarını dinimizin, aklımızın ve örfün belirlediği sınırlara riayet ederek belirlemek durumundayız. Son cümle olarak şunu söyleyeyim. Teknolojide, bilimde, kültürde, sanatta çok hızlı değişen ve dönüşen bir dünyada yaşıyoruz. İletişim çok hızlı. Bu israflar cümlesi içerisine bir de teknoloji israfı maalesef girdi. Buna bağlı olarak zaman israfı ve ömür israfı da daha büyük boyutlara maalesef ulaştı. Yani adam aç kalıyor ama teknolojiyi takip edeceğim diye falanca marka telefonu almak için yediğini, içtiğini, giydiğini, çoluğunun, çocuğunun rızkını götürüp oraya yatırıyor. Bu olmaz kardeşler. Veya aldık bir teknolojik bir şey, telefon, işte bilgisayar, televizyon neyse, adam yemiyor, içmiyor, uyumuyor, sabahlara kadar asli vazifelerini, görevlerini, inancını, ibadetini, ahlaki boyutunu ihmal ederek efendim televizyonun başında, telefonun başında, internetin başında her türlü insani ve İslami değerleri yozlaştırarak maalesef hem teknolojiyi israf ediyoruz, hem zamanımızı ve ömrümüzü maalesef israf ediyoruz. Rabbimiz israftan, bu konuda ifrat ve tefrite düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Yüce Rabbimiz Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Bu kardeşlerimizi içerisinde bulundukları zor durumlardan bir an önce kurtarsın. Yüce Rabbimiz onların maddi ve manevi kurtuluşlarına bizleri vesile eylesin.
Amin.
Yüce Rabbimiz bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Yüce Rabbimiz bütün geçmişlerimize rahmetine muamele eylesin. Kabirlerini pürnur, makamlarını cennet ve âli eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.